Evet, Oylat kaplıcalarına geldik. Oylat mağarasından sonra. Burada gördüğünüz gibi etrafta birkaç tane otel var. Arkamızda yazıyor zaten Oylat Çarşısı da burada. Bir tane çarşı kısmı var. Orayı da çekelim istedik size. Şöyle bir gösterelim Burçetçiğim, bakalım nasıl bir yermiş.
Evet.
Baharatçılar var.
Burada bu bölgenin ürünleri satılıyor.
Ne varmış? Battım sabunu. Bittim sabunu mu?
Bıktım.
Bıttım. Duymuştum ben onu ama ne içinde bilmiyorum. O.
Organik ballar.
Yumurtalara bak. Ne yumurtası ya? Kaz mı acaba? Çift sarılı diyor. O acayip büyük.
Bana 1,5.
Ihlamur var. Her şey var. Oyuncakçı var, giysici var. Yani temel ihtiyaçları bulabilir insanlar burada. Şimdi kaplıcalara çok gelenler oluyor burada. Şifa bulmak amaçlı. O yüzden öyle bir çarşı ihtiyacı doğmuş. Pekmez herhalde. Karadut pekmezi, çam kozalakları pekmezi. Genelde baharatçı var Burçetçiğim. Devam edelim mi? Giysici, miysici.
Şu servi çam gibi. Bu da çok değişik bir ağaç.
Bu çam ya. Bu çam ağacı. Ama bayağı güzelmiş. Şey olarak da güzel. Hani süslemeleri iyi yapmışlar. Böyle saksı gibi bir şey koymuşlar tavana. Güzellik katmış.
Bu bölge beklediğimden daha iyi bakımlı.
Ben de ilk defa geliyorum bu kaplıcaların olduğu bölgeye. Hakikaten güzelmiş. İnsanlar Türkiye genelinden buraya geliyorlar. Şifa bulmak amaçlı. Oylat kaplıcalarına. Zaten Türkiye'de ünlü bir yer. Geliyorsanız bizim gibi ilk başta mağaraya gelip 4 kilometre kadar gittikten sonra bu bölgeye ulaşabilirsiniz. Yaklaşık 1,5 kilometrede bir yürüyüş parkuru var şelale için. Biz şimdi oraya gideceğiz. Ama aracı park etmeye bir yer yok. O yüzden şu yukarıda gördüğünüz otoparka park ettik aracımızı. Böyle çarşısını da çekelim dedik. Heykeller koymuşlar, böyle güzelleştirmişler etrafı. Belediye iyi çalışmış Burçet.
Evet, burada buranın efsanesi de var. Her yörenin olduğu gibi Oylat'ın da bir efsanesi var.
Çekelim o efsaneyi.
Peki ben okudum. Yine eski kral ve kızıyla ilgili bir hikayeydi herhalde.
O zaman anlat bize, dinleyelim.
Şu anda Bizans İmparatorluğu zamanında İnegöl civarında hakim olan Tekfur'un bir kızı vardır. Günün birinde bu kız hastalanır, yatağa düşer. Zaman hekimleri Tekfur'un kızının derdine çare bulamazlar. Hastalık çok uzun sürer. Tekfur çok sevdiği kızını ızdıraplarına tahammül edemez. Hastayı tedavi eden hekimler kızı göz önünden uzaklaştırmak için son bir tedavi şansı vermek üzere orman içindeki o zaman için ıssız olan bir ılıcaya gönderilmesini tavsiye ederler. Kızı buraya getirirler. Kendisini son günleri olduğuna inanarak öl yat deyip bırakırlar. Çaresiz bir derdi olduğuna inanılan Tekfur'un kızı her gün bu sularda yıkanır. Gün geçtikçe iyileşir ve eski sağlığına kavuşarak babasının sarayına geri döner. O gün bugündür Oylat Kaplıcası civarı halk tarafından bir şifa kaynağı olarak tanınır ve kullanılır. Bu şifalı su yine o sudur. Fakat zaman Ölyat'ı Oylat yapmıştır. İnegöl Yenişehir Bilecik pazar yerinde hala bir kısım halk Oylat'a Ölyat demektedir. Buranın hikayesi, evet, kızı ölsün diye bırakmışlar, Ölyat demişler.
Ölyat'tan geliyormuş yani.
Sonra buranın da bir hikayesi. Ne kadar gerçek ne kadar doğru bilmiyoruz ama her bölgenin olduğu gibi buranın da bir hikayesi varmış.
Doğru bilmiyoruz.
Hikayede özetle Tekfur'un kızı ölmek üzereyken buraya getiriyorlar. Kız buradaki şifalı sulardan faydalanıyor. Hastalığı atlatıyor ve tekrardan sağlığına kavuşuyor.
Çok güzel. İyi oldu bu hikaye. Bak karacalar da var herhalde. Karaca heykelleri koymuşlar.
Evet, bu bölgenin ormanlarında karacalar yaşıyor. Sık ormanlarla kaplı bir bölge. Doğal hayat da hala bozulmamış.
Aynen. Bulgaristan'da birçok çekim yaptım. Çekimlerde gittiğim yerlerin hikayelerini anlatmaya çalıştım sizlere. Yalnız buradaki hikayede oldukça ilginçmiş. Ölyat dedikleri için burada zamanla burası Oylat olmuş. Ama Ölyat yanlarda oluyormuş. Hadi gidelim bakalım.